Türkiye'nin haritasına, güç haritasına baktığımız zaman çok hızlı bir değişim var. Çok hızlı bir güç inşası çabası var. Türkiye çok ciddi bir çevreleme harekatıyla karşı karşıyaydı ve bu çevreleme, kuşatma harekatlarına savunma şeklinde değil de saldırı şeklinde, taarruz şeklinde daha tazyik, reaksiyoner bir şekilde karşı çıkıyor. Onlar her müdahale ettiklerinde, her Türkiye'ye yakınlaşmaya, çevrelemeye çalıştıklarında Türkiye bir adım daha onların arkasında başka cepheler açmaya çalışıyor. Zannediyorum bizim 100 yıl sonra Osmanlı'nın çöküşünden ve Cumhuriyet'in kuruluş döneminden bu yana ilk defa böyle bir güç sıçraması yaşıyoruz. Ben bunu güç sıçraması olarak görüyorum. Bugüne kadar 40 yıldır Türkiye'nin önüne bir PKK derdi sürüldü. Türkiye bununla mücadele etti. Ardından Suriye'den sonra DAEŞ ve PYD, YPG Türkiye'nin önüne sürüldü. Yani Türkiye'nin önüne bugüne kadar terör örgütleri sürülüyordu. Şimdi terör örgütlerinin hiçbir şey yapamadığını gördükleri için devletleri, bölge devletlerini Türkiye'nin önüne sürmeye başladılar. Muhtemelen bir sonraki sahnede asıl aktörler sahneye inecekler. Amerika, İsrail ve Fransa, işte İngiltere neyse. Bu ülkelerle biz açık bir hesaplaşmaya doğru gideceğiz. Açık bir meydan okumaya doğru ve hatta belki de çatışmaya doğru gideceğiz.